Mesaj kutumu bir açtım, bir baktım Hayfene dedi ki telefon numaranı ve adresini gönder, sana bir hediye göndereceğiz. Hayrola dedim. Çekiliş vardı, hediye kazan. Hadi dedim telefon numaramı göndereyim, adresi de gönderdik. Yaklaşık bir hafta süre geçti ve kargo bilgileri geldi. Ben de şöyle küçük bir kargo paketi bekliyordum. Aman geldi ki kargocu, kocaman bir paket. İnanın ben de sizin gibi çok merak ediyorum içerisinde ne var. Hayfene bana ne göndermiş olabilir? Çekilişlerde siz de böyle hediyeler kazandınız mı? Ben çok mutluyum şu an. Sizce ne olabilir? Sizce acaba Hayfene bana ne gönderdi? Kutuyu açıyorum. Ya böyle hediyeleri kim sevmez ki? <laughs> Açıkçası bir şey söyleyeyim mi? Şöyle küçük bir baharat seti bekliyordum. Çok şaşırdım. Ya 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 ya. Bir Hayfene baharat seti. Aman Allah'ım. <laughs> Size bir şey itiraf edeyim mi? Kamp sandalyesi almayı düşünüyordum. Ya çok mutluyum. Ya bir çekilişten kamp sandalyesi, dedi, kamp çantası ve daha bitmedi arkadaşlar. Ciddi ya, şaka olmalı bu. Lan bir de çadır. Hayfene hediyeleriniz için teşekkürler.